Seninle her şeye varım ben. Sen benim için her zaman her yerde bağımsız, tarafsız, evrenselsin.
Sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle.
Burada insanlığın en önemli ve en güçlü değerlerinden bir tanesi olan gönüllülüğün ışığında bir araya gelmiş bulunuyoruz. Gönüllülük, bir başkasının acısını kendi yüreğinde hissedebilmek. Bir ihtiyaç gördüğümüz zaman bu benim sorumluluğumdur diyebilmektir. Sizler insanlık için çalışan büyük bir iyilik ordusunun yorulmaz neferlerisiniz. Ve biz Türk Kızılayı olarak sizlerin, gönüllülerimizin desteği sayesinde dünyanın dört bir tarafında Kızılay bayrağını umudun bir simgesi olarak dalgalandırmaya devam ediyoruz. Biz Kızılay gönüllüleri bütün farklılıklarımızı bir kenara bırakarak sadece iyilik temelinde birbirimizin elini sıkıca tutacağız ve hiçbir zaman bırakmayacağız. Kim olduğuna bakmadan sadece insan olduğu için yardıma koşacağız. Söz mü?
Dünyanın bütün coğrafyalarındaki mazlumların yanında olan Kızılay'ımızla gurur duyuyoruz.
Kırmızı Yelek Gönüllülük Ödülleri'nin sevgi ve dayanışma gücünü hatırlatarak insanlığın yeniden dirilişine vesile olmasını tüm kalbimle diliyorum. Saygıdeğer hanımefendi Sayın Emine Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz efendim.